Evet sevgili arkadaşlar, yayın kesildi. Elektrik gitti çünkü. Yeniden yayını açmak zorunda kaldım. Bu da bizim işte talihsizliğimiz yani. Ee, herhalde fazla da uzattık işi açıkçası. O yüzden e, konular çok olunca e, uza- uzatıyoruz e, ve elektriğe yetişemiyoruz ve elektrik hemen kesilebiliyor. Kusura bakmayın, ne diyelim. Ee, en son e, dediğimiz gibi yani özellikle e, siyasetin seyri öyle bir hale geliyor ki Kürtler artık e, şeyi söyleyemez hale, yani kendi siyasetlerini yapamaz hale getirebili- getirilebiliyorlar. Bu yüzden ellerini çok çabuk tutmalarında fayda vardır. E, Akşener ve Kılıçdaroğlu görüştü. Şöyle diyorlar: parlamenter sistem çalışmasında madde değil ilke olacak. Anayasa değişiklik teklifi gibi tartışmalara yol açmaması için daha çok ilkesel düzeyde bir rapor çıkarılması bekleniyor. Fakat dediğim gibi yani bizim açımızdan, Kürtler açısından önemli olan şey anayasanın değişmesi, Kürtlerin hiç değilse anayasal statüsünün belirlenmesidir. E, bu anlamıyla e, bizim için muhalefetin yapacağı, söyleyeceği şeyler şu an önemli. Ama yine de muhalefeti cesaretlendirmek gerekiyor. Türkiye'de değişimi sağlayabilecek bir gücün bulunması gerekiyor. E, bu sebeple de e, aslında e, çok fazla da e, müdahil olmamak, bu küçük tartışmalara girmeden Kürtlerin taleplerini ortaya koymak ve çekilmek gerekiyor ve her iki tarafa da göz kırpmak gerekiyor. Siz bizim haklarımızı tanırsanız biz sizinle oturabiliriz, müzakere edebiliriz diye. Böyle bir şeyimiz var. Doğu, Hulusi Akar, Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı ittifak oluşturan Fransa ve Yunanistan'a bu işler boyunuzu ve gücünüzü aşar tepkisi vermiş. Ayrıca Suriye için de gereken neyse yapılacak demişti. Daha önce de söyledik yani Akdeniz'de Türkiye'yi kovdular Akdeniz'den. Artık Doğu Akdeniz'deki gaz havzası ülkeler arasında bölüştürüldü. Mısır, İsrail ve Yunanistan arasında ve bunların arkasında Fransa var. Bu arada şunu görmekte de fayda var. Özellikle Fransa ve Yunanistan arasında bir anlaşma imzalandı ve bu tamamıyla Türkiye'yi hedefe koyan bir anlaşma. Öte taraftan da Amerika buradaki adalarda çok ciddi manada üsler kurmaya başladı ve e, NATO'nun sanki doğu sınırları, Güneydoğu sınırları Türkiye'den alınarak Yunanistan'a çekilmiş gibi görünüyor. Türkiye'nin geleceği bu anlamıyla daha başka bir noktadan değerlendirilmesi gerekiyor. Biz daha önce de hatırlarsanız söylemiştik. E, Pasifik krizi sebebiyle Rusya'nın konumunun ne olacağına göre Türkiye'nin konumu da değişecek e, demiştik. Bu anlamıyla e, gözümüz bu mesele üzerinde de olmalı. Yunanistan e, ile Türkiye arasındaki e, ilişkiler. Biliyorsunuz bu uzun zamanlı, uzun erimli bir düşmanlık meselesidir Yunanlılar ile Türkler arasında. En son bin dokuz yüz kırklarda on iki Adalar meselesiyle birlikte e, biraz kapanmıştı. Ama hala devam eden, Kıbrıs gibi bir meselede devam eden e, şeyler var, e, durumlar var. Bunu görmek gerekiyor e, ve takip etmek gerekiyor. E, Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya'nın Tel Rıfat ve Münbiç'te Y P G'leri uzaklaştırması gerektiğini ama sözlerin tutulmadığını, bunun üzerine de kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz, gerekeni yapacağız, bu bölgelerden bunları temizleyeceğiz falan filan demiş. Yani sizin Suriye'de bulunma sebebiniz elbette sizin kendi politikalarınızla ilgilidir. Fakat orada bulunma izniniz kesinlikle Amerika'ya ve Rusya'ya bağlıdır. Yani Türkiye'nin birazcık haddini bilmesinde bence fayda vardır. Ee, Erdoğan Angola'ya gitti ve insanlığın e, kaderiyle ilgili bir şeyler söylemişti. E, fakat e, or- oradan döndükten sonra biliyorsunuz Osman Kavala meselesinde on tane e, ülkenin elçisi Türkiye'ye karşı bir e, bildiride bulundular ve e, Türkiye'de onları ülkeyi terk ettirmekle tehdit etti. Eceli gelen keçi galiba ne yapıyormuş? E, şıvanın ekmeğini yiyormuş, çobanın ekmeğini yiyormuş. Yani öyle görünüyor. Bunlar e, dünya güçleri affetmezler Türkiye'yi. E, Tayyip Erdoğan'ın sessiz sakin bir şekilde gitmesi gerekiyor kanımca. E, bu arada dünya gündemine birazcık odaklanmakta fayda var. Avrupa Birliği ilk kez Türkiye'yi Suriye'de işgalci güç olarak tanımlamış. Kesinlikle çok önemli bir nokta. Ee, Rusya ile NATO arasında bazı problemler var. A B D ile Rusya arasında bazı problemler var. Özellikle bu e, Avustralya, e, Britanya ve e, Amerika arasında e, yapılan bir anlaşma var Pasifik krizinde. Ondan sonrasında Rusya ile de ilişkiler gerilmeye başladı. Fransa ile de ilişkiler gerilmeye başladı. E, umuyorum ki Rusya e, ikna edilir. E, bu anlamıyla e, özellikle e, NATO Savunma Bakanları olası bir Rus saldırısına karşı yeni bir plan üzerinde anlaşmaya hazır olduklarını bildirmişler mesela. Bunlar e, ciddi manada e, ileride sorun olabilecek şey. Amerika Birleşik Devletleri Rus tehdidine karşı bir eylem planı çağrısında bulunmuştu. Bunun üzerine gel-, bir gelişme meydana e, gelmişti. E, kabaca böyle bir e, gündemimiz var. E, biraz da sorularınıza e, bakacağım.
E, G M B H H S diyor ki Kürtler bu kör döngüyü nasıl kıracak? yüz yıl sonra elimize geçen fırsatları kaçırmak üzereyiz. Bu konuda ne söylersiniz? Sevgili dostum, arkadaşım G M B H ismini ne bilmiyorum ama inanır mısınız uykularım kaçıyor. Uyuyamaz hale geliyorum sırf bu sebeple. Ee, Kürtler ne yazık ki yüz yıl sonra kendilerine gelen fırsatları değerlendiremiyorlar. Yanlış hamleler yapıyorlar ve yüz yıl öncekine benzer hatalar yapıyorlar. E, fakat ne yazık ki bu kör döngüyü kıramıyoruz. Bu kör döngü ancak seninle kırılır, benimle kırılır, bizimle kırılır. E, bizim bu konuda halkımızı uyandırmamızla kırılır, siyasetçilerimizi sıkıştırmamızla kırılır. Kırılabilir bir şey bu. Ben buna umut ediyorum. Ama tabii diğer taraftan reel politik var. Hakikatte sahada, hakikatte siyasette e, olan yanlışların çok farkındayız ve çok görüyoruz ve bu bizi çok huzursuz ediyor. Hatta bazı arkadaşlarım, dostlarım uyarıyorlar beni. Diyorlar ki ya sen öyle bir konuşuyorsun ki Kürtlerin umudu kırılıyor. Fakat diyorum birisinin de gerçeği söylemesi gerekmez mi? E, zaten bir sürü troll var. Zaten her iki tarafın, üç tarafın trolleri var ve kendi partilerinin söylediği her şeye evet diyorlar. Yani birisi de doğruyu söylemesin. Yani Rojava'da hata yapıyorsun demesin. Güneyde hata yapıyorsunuz demesin. Demeyeceksek ne anlamı var bunun yani? İki tane insana yaranmak için değiyor mu yani? Bence değmiyor. Bu yüzden bizim hakikaten sizin söylediğiniz gibi bu kör döngüyü kırmamız gerekiyor. Birazcık tarih, birazcık Kürt tarihi bilenler biliyorlar ki biz yüz yıl önce yani iki bin, bin dokuz yüz on sekiz ile yirmi bir yirmi üç arasında nasıl hatalar yapmışsak benzerlerini bugün yapıyoruz. Yani bugün söylenebilir, denilebilir ki bakın orada güney parçamız var, Rojava parçamız var. İyi de bu parçaların aynısı daha bin dokuz yüz on dörtten sonra zaten bir tür bağımsızlık elde ettiler, bir tür özellik elde ettiler. Ee, Şeyh Mahmud Berzenci Kürdistan Krallığı'nı kurdu. bin dokuz yüz otuz üçe kadar devam etti. Ya krallık kurdu, daha ne olsun yani. Ama yanlış politikalar onları öyle bir hale getirdi ki otuz üçten sonra bittiler yani. Aynı şey işte bugünkü Rojava bölgemizde Mezopotamya'da bir devlet kuruluyordu ve Kürt milli aşiretine teslim ediliyordu. Yani niye yani? <sighs> Ne yazık ki. Ali diyor ki Rojava'da son durum nedir? Ee, az çok değindik bu konuda. Toparlanmaları lazım. Zira e, Şam'daki yönetim güçleniyor e, ve Türkler de oraya saldırıya hazırlanıyorlar. Ne yazık ki. Evet.
E, Namsoy, Namsosay diyor ki Rojava'da T C'nin olası saldırısında Y P G'nin T C karşısında tutunma şansı ne kadardır? Sevgili dostum, Kürtler direnirler. Son damlalarına kadar, son kanının son damlalarına kadar direnirler. Ama bu ne kadar sonuç elde etmemize yarar onu bilmiyorum. Ee, ben özellikle bu yüzden belirtiyorum. Diyorum ki Türkiye ile bir şekilde uzlaşmaları lazım. Aralarını iyi tutmaları lazım. Güney Kürdistan kısmen bunu başardı. Ee, yine de Türklerin e, saldırısından kendisini tam koruyamıyor. Ama en azından bir şekilde e, Türkiye'yi ikna edebildiler. Bu anlamıyla bizim iyi diplomatlara ihtiyacımız var. E, Türkiye ile oturup bu meseleyi uzlaşı içerisinde hiç değilse halledebilecek insanlara ihtiyaç var. Eğer uzlaşı içinde hallolmuyorsa bile en az zararla bu meseleyi nasıl kapatırız? Onu ona bizim e, şey yapmamız lazım. Ama Kürtler direnirler. Yani savaş olursa biz hiçbir zaman Türklere karşı boyun eğmedik, diz çökmedik ve hala da çökmeyeceğiz. Yani Kürtlerin genel tutumu budur. E, ve Y P G ya da başka bir güç fark etmez. Kürtler Türklerle savaştığında da benzer şeyler düşüneceklerdir. Benzer şeyler üzerinden yaklaşacaklardır. En, en azından öyle düşünüyorum. Ee, Çektar Kurdza diyor ki Yunanistan kendini hazır hissettiğinde Kıbrıs veya Ege'yi almak için harekete geçer mi? Olası böyle bir durumda Kürtler ne yapmalı diyor. Çok önemli bir soru. Elbette Yunanistan'ın böyle bir hesabı vardır. Ee, bütün milletlerin gelecekle ilgili bir tasavvuru vardır. Belki Kürtler hariç demek gerekiyor. Ee, yani ilk fırsatta onlar zaten Ege'yi, Trakya'yı almak isterler. İstanbul onların eski e, merkezleridir e, ve bu anlamıyla da önemlidir. Her ne kadar e, Bizans dönemini saymayıp daha çok antik Yunan felsefesine doğru gittilerse de son yüzyılda, yani tarihsel e, şu açısından, onlar açısından e, Troya'da, yani Ege, İzmir çok çok önemlidir. E, ha, bugün oralarda Rum nüfusunun olmayışı, Yunan nüfusunun olmayışı bir e, şey olarak görülebilir. Yani dezavantaj olarak görülebilir ama e, ülkeler açısından bunun hiçbir önemi yok. Yani bir bakarsınız orayı Türklerden arındırdılar. Eskiden İzmir'den kaçmak zorunda kalanları yüz yılın ertesinde getirip oraya yerleştirdiler. Yapabilirler. Kürtler e, nasıl bir konum alırlar böyle? Bence Kürtler kendi işlerine bakmalı ve e, yüz yıl önce yaptıkları hataları tekrar etmemeliler. Gerçekten etmemeliler. Yani o zaman hilafeti kurtarmak, Osmanlı'yı kurtarmak, işte İslam dinini kurtarmak için Osmanlı ile birlikte hareket etmek ve benzeri e, çok fazla gereksiz meselenin içerisine girdiler. İnşallah böylesi bir zamanda öyle bir hatayı tekrar tekrar etmezler. E, bugün Yunanistan'ın Türkiye'de konsolosluğu var, elçiliği var, e, Rum okulları var. Fakat Kürtlerin kendi ana dillerinde eğitim veren, ana dilde eğitim veren bir tek ilkokulları bile yok. Bakın onlarla savaştılar, onlarla düşmanlık yaptılar, onlarla birbirlerini yaktılar, İzmir'i yaktılar düşünün. Bugün Yunanların elçiliği var ama Kürtlerin tek bir tane ilkokulu dahi yok. Ve biz Türkleri destekledik ha o tür savaşlarda, maçlarda. Ali Cem, H D P'ye hatta hiçbir partiye oy vermemek doğru olur mu? Hayır, olmaz. Bu iktidarın değişmesi yahut bazı kazanımlar karşılığında bizim e, oylarımızın e, karşılığını almamız, kazanç elde etmemiz için oylarımızı kullanmamız gerekecek. Ama şu andan bakıp net bir şey söylemek mümkün değil. Pakurd'un da bu konuyla ilgili henüz e, bir net kararı yok. Çünkü e, seçim yaklaşacak, tarafları göreceğiz. Ne düşünüyorlar, ne ediyorlar. Ondan sonrasında biz e, kesinlikle bir karara varacağız. Belki de boykota gideriz, bilemiyorum ama şu an benim gördüğüm, şu an yarın seçim olacak olsa kesinlikle gidip oy kullanmamız ve hiç değilse mevcut hükümeti devirmemiz gerekiyor. Horte Kurt güzel bir soru sormuş. Şu an Bakur'da milliyetçi bir gençlik hareketi örgütlemek için şartlar müsait mi? Nasıl bir örgütlenme tarzı geliştirilmeli? E zaten o işi yapıyoruz şu an. Şu an sevgili dostum biz şu an o işi yapıyoruz. Şu an sen bunu dinleyerek zaten bu meselenin bir parçası oluyorsun. Bu tarzın, yeni tarzın bir parçası oluyorsun. Aramıza hoş geldin. Murat Levent bir diyor, Demirtaş'ın cezaevinden çıkması neleri değiştirir? İki, Büyük Orta Doğu Projesi işliyor mu? Yani Demirtaş cezaevinde siyasi bir rehinedir. Ben en başından beri şöyle bir şey söylüyorum. Türklerin cezaevleri Kürtlerin evleri değildir. Bütün Kürtler orada, en adi suçlu dahi orada esir durumundadır. Bizim böyle bakmamız gerekiyor, böyle değerlendirmemiz gerekiyor. Siyasi rehine olduğu için de bırakılıp bırakılmaması aslında e, şu an devletin isteği üzerine olabilecek bir şey. E, yarın öbür gün bir ceza verirler, onu elli yılda cezaevinden çıkartmayabilirler. Çünkü şu an onların elinde. E, böyle bir durum e, var. Çık, çıkarsa nasıl bir şey değişir? Yani kitleler üzerindeki etkisini biliyoruz. E, cezaevinde de bu etkiyi korumayı başardı kısmen de olsa. E, bu anlamıyla e, cezaevinden çıkarsa H D P açısından iyi, taze bir kan olur tekrar. Fakat cezaevinde ne kadar sağlam kalabildiği düşünceleriyle, ruhuyla onu tartışmak gerekiyor. Bilemiyorum. Surey'den Eyden diyor ki Barzani neden arabulucu olamıyor Rojava için? E, iki bin on dörtte iki tane mütabakat e, imzalandı. E, Duhok mütabakatı ve Erbil mütabakatı. Fakat ne yazık ki özellikle P Y D bu mütabakata uymadı. Uymadıktan sonra da Barzani arabulucu olmamaya karar verdi. E, bu konuyla ilgili keşke üstüne düşeni tekrar yapsa, Kürtler onu dinlemeseler bile yapsa, yapsa, yapsa ve Kürtleri ikna etse. Keşke. Nadir Gülsever diyor ki Başur ve Rojava neden birleşmiyor? Çünkü istemiyorlar. Ne yazık ki. Ee, Dara Y G H diyor ki A B D T C'nin olası bir saldırısına nasıl bir tutum sergiler? Ee, A B D bir süredir e, Afganistan meselesinde de görüldüğü gibi bölgeden güçlerini çekmektedir. Fakat Suriye'den çekmemektedir. Suriye ile Irak iki tane ayrı operasyon bölgesidir. Bu sebeple ben T C'nin bir saldırısı durumunda A B D'nin onu tekrar sınırlayacağı düşüncesindeyim. Fakat burada e, Rojava'nın şu an sahip olduğu saldırı tehlikesi e, A B D değil Rusya'nın önemli olduğu bir alan. E, bu sebeple bizim Rusya ile e, durumu incelememiz gerekiyor. Azat Şen diyor ki Rojava neden Kürdistan olarak tanınmıyor? Ya işte geri zekalılık diyeceğim, kızacaklar ama bana, yani kalkıp oranın ismini önce Rojava Kürdistan yaptılar, sonra Rojava yaptılar, sonra Kuzey Doğu Kürdi, şey Suriye yaptılar, bilmem ne yaptılar. Yanlış yapıyorlar. Yani orayı da Kürdistan olarak tanımlamaları lazım ve Güney ile birleşmesi lazım. Yani Büyük Kürdistan'a doğru gitmesi lazım. Yoksa bunun anlamı olmaz. Yani yine biz destekleyeceğiz. Ne olursa olsun oradaki en kötü Kürt yönetimi en iyi Arap yönetiminden daha iyidir. En kötü Kürt yönetimi orada işgalin sürmesinden daha iyidir. Bu sebeple kendileri ne karar verir, nasıl yapar ee, ona yani bizim son kertede hakkımız da olmuyor. Çünkü kim gidip sahada savaşırsa onun oradaki durumuna da onlar karar verir. E, bu haliyle yapabileceğimiz şey destek olmaktır. Onların özgürlüğünden, bağımsızlığından yana olmaktır. Onların kendilerini e, korumasını desteklemek, sağlamaktır. Fakat e, ne yazık ki böyle de bir hataları var, problemleri var. Keşke olmasa.
E, Leon diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde ekonominin durumu belli. Olası iç karışıklıktan Kürtler nasıl bir strateji yakalayabilir ve bu bir avantaj doğurur mu? Yani şunu görüyorum, bu özellikle e, Sedat Peker'in vesaire açıklamalarından sonra ortaya çıktı ki Türkiye'de ciddi manada bir silahlanma var. Kürtlerin her şeyden önce kendisini bir koruması gerekiyor. Ben Kürtlerin uzun zamandır çok korumasız olduklarını düşünüyorum. E, bu mesele bizim başımıza patlayabilir. O yüzden bizim akıllı bir siyaset üretmemiz gerekiyor. Sevgili dostlar, bu programın da sonuna geldik. İzlediniz. Arada elektrik kesintisi oldu. Ee, çok teşekkürler. Lütfen e, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın ve isterseniz bizi katıl butonuyla destekleyebilirsiniz ya da bu e, videonun da açıklama link kısmında bulunan linkten e, patreon nokta com slash ibrahim halil baran adresinden bize belli bir miktar e, destekte bulunabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir yayında buluşmak üzere.